Arkadaşlar bugün 22.12.2020, saat şu an 4.30 suları. İstavrit almaya devam ediyorum. Böyle boylarını da göstereyim. Zaten her seferinde ben söylüyorum, kreçeleri atıyorum. Hani iri olanları alıyorum. Bunların da boyları oldukça ideal. Avıma devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün Willy ile çalışacağım. Willy 13 santim. 140 F diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Willy marka. Hemen hemen bir 18 gramı var. Tam gramını bilmiyorum net olarak ama 18 grama yakın. Bugün bununla çalışacağım. İnşallah nasibimizi alırız. Arkadaşlar Willy'den paylançoya döndüm. Kendo 145 F 20 gram. Şu an aldım balığı. Şöyle göstereyim. Bu da hemen hemen 25 santimin üstünde var. Kendo ile çalışıyorum.